İşte o an etrafım samuraylarla çevrildi. Onlara değerli kartı geri verseydim asla canlı ayrılamazdım.
Aa, ne yaptın peki?
Maceracı olmak bazen zor kararlar vermeyi gerektirir. Ve ben de... <gasps> Bekle, işte orada.
Jerry'nin yem dükkanı mı?
Hayır, sağdaki.
Kayıp Atlantis şehri mi? Gerçek miymiş? Hadi canım.
Araştırmalarıma göre kıyamet kutusunun olduğu yeri gösteren harita Kral Poseidon'un kalesindeymiş.
Atlantis'e hoş geldiniz. Marina Çukuru gezileri.
Poseidon paylaşmayı sevmez. O yüzden ödünç almamız gerekecek.
Yani almalı mıyız?
Aa, üzgünüm. Buttercup'la olduğumu sanıyordum. Blossom'la değil.
Oo, cevap bulamadın mı?
Aa, tabii yapabiliriz. Sadece bir kağıt parçası, öyle değil mi?
Evet. Şimdi dinle. Atlantis insanları pek hoş karşılamıyor. Kılık değiştirmemiz gerekecek.
Harika. Aa, kimse Atlantis'le olduğumuza inanmayacak.
Hey, durun! Kimsiniz?
Kimsiniz?
Biz temizlikçileriz. Sadece gizli hazine odasını biraz toplayacağız. İçerisi çok tozlanmış da.
Durun. Kılık değiştirmiş insanlar olmadığınızı nasıl bileceğiz?
Biz mi? İnsan mı? Yo, biz iki deniz kızıyız, yüzüyoruz falan.
Yüzmek falan bizim gibi normal balık adamların yaptığı bir şey.
Katılıyorum Leni. Hikayeleri tutuyor.
Çok iyiydi Buttercup. Doğal bir yeteneksin.
Evet, en iyisiyim ben.
Bak. İşte harita. İyi ki lamine edilmiş.
Durun! Daha yeni anladık. Hazine odası nasıl tozlanabilir ki? Su altındayız. Hiçbir yerde toz yok ki.
Atlantis'in en iyi temizlikçileri sayesinde, öyle değil mi?
Gerçekten tertemiz. Gitmekte özgürsünüz.
Aa.
İnsan!
Bacakları var. Ay!
Iy! İnsanları yakalayın!
Koş! Yani yüz! Tamam, ortalık boşaldı. Gidebiliriz.
Durun!
Aa, buldular bizi.
Oo, az önce Poseidon'a ateş ettin. Atlantis'in kralına. Harika!
Bilerek yapmadım, bize gizlice yaklaştı ve... Aa, hareket etmiyor.
Aman boş ver, düzelir. Hadi gidelim.
Ya biz ya o olacaktı. Poseidon'a ateş etmeliydim, değil mi?
Sen yapman gerekeni yaptın. Dediğim gibi maceracı olmak bazen zor kararlar vermeyi gerektiriyor.
Sadece zor kararların çok şey olabileceğini düşünmedim. Zor yani.
Maceracı bir hayat böyledir.
Sana ağır mı geldi? Pes etmek ister misin?
Hayır. Hayır, sadece şey bak.
Bak, ya benimle gelip kıyamet kutusunu bulmama yardım edersin ve hayal edebileceğinden daha çok maceraya atılırız ya da Townsville'e döneriz ve iyi bir Powerpuff olup Blossom'ın tüm dediklerini yaparsın.
Ben iyi varım. Gidip şu kıyamet kutusunu alalım. Sonunda Antarktika. Ne yer ama.
Kıyamet kutusu bu kapıların arkasında. Ah, üstü donmuş.
Niye partilerde iyiyim biliyor musun? Çünkü buz kırmayı bilirim ben.